Simülasyon ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz ve aynı zamanda final bölümü. Artık bu bölümde WrestleMania'ya doğru gideceğiz. WrestleMania'ya kim kemerle gidecek, kim kemerle ayrılacak bunu göreceğiz. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Haydi videoya başlayalım. Hell in a Cell'e geldiğimizde açılış maçı yine bir tag team maçı, bakalım sonuç ne olacak? Victor ve Connor maçı kazanıyor. İkinci maçta United States şampiyonluğu korunacak. Gabriel yeni şampiyon Tyson Kidd'e karşı kemerini koruyabilecek mi bakalım ve başarılı bir şekilde savunmasını yapıyor. Divas şampiyonluk maçına geldiğimizde A J Lee Summer Rae'ye karşı kemerini savunabiliyor mu? Gayet kolay bir şekilde savunmuştur diye düşünüyorum. Feud maçına geldiğimizde Extreme Rules maçta Sting Bo Dallas'a karşı, yani Sting'i ilk defa görüyoruz ama yani rakibi Bo Dallas olması aşırı saçma. Ne alaka dedirtti şu an. Maçı da kolay bir şekilde kazanıyor zaten Sting. Tag Team şampiyonluğuna geldiğimizde sonuç ne olacak? Wyatt Family kemerlerini korudu. Korudu diye hatırlıyorum. En son kemer çünkü onlardaydı. Çok değiştiği için tam aklımda değil açıkçası. Altıncı maç Neville ile Randy Orton arasında. Bu maçı daha önce görmüştük. Randy Orton kazanmıştı. Bakalım, bakalım Neville bunu eşitleyebilecek mi? Ve kazandı. Durumu bir bire getirdi. Eşitlemiş oldu Neville. O da bunun bir yükselişi olabilir. Main Event'e geldiğimizde şampiyonluk maçı Seth Rollins ve Roman arasında Hell in a Cell'de. Bu ikili aynı zamanda The Shield üyesi, tag team partneri Seth Rollins. Aynı zamanda mister Money in the Bank acaba çantayı bu maça mı kullandı? Ne oldu? Bilmiyorum. Çok ilgi çekici maç. Ve Roman kardeşini Hell in a Cell'de yeniyor. Ve şampiyonluğunu, daha yeni kazandığı şampiyonluğu erkenden vermeye niyeti yok. Şimdi bu maçtan sonra bakacağımız şey şu olacak. Seth Rollins bu maç için çantasını harcamış mı, harcamamış mı? Hep birlikte bakalım. Bu ekrana geldiğimde sevgili dostlar hala da Cash in Result yazıyor. O yüzden hani daha kullanmamış diye anlıyorum ben, hani yanlış anlamıyorsam. Kullansa başarısız olsa fail falan yazar Cash in Result'ta. Survivor Series'teyiz sevgili dostlar ve açılış maçını yine Santino yapıyor. Santino da iyi açılış maçlarının hepsini yani baktığın zaman çoğunu yapmıştır yani. Bakalım sonucu da alabilecek mi? Alamıyor. Sandow maçı kazanan isim. İkinci maça geldiğimizde Brie Bella'yı görüyoruz. İlk defa gördüğümüz isimlerden birisi kendisi. A J'ye karşı bakalım kemeri alabilecek mi? Hayır, alamıyor. A J Lee tekrardan Divas şampiyonluğunu koruyor. Üçüncü maçta yine bir triple threat maç. Connor, Gabriel ve Swagger arasında, Jack Swagger arasında Gabriel için zor bir maç. Zor bir maç olduğunu söylemiştim ve Jack Swagger eski United States şampiyonu tekrardan kemeri kazanıyor. Triple threat maçlar cidden çok sıkıntılı maçlar. Victor da aynı şekilde kemerini kaybetmişti. Dördüncü maça geldiğimizde tekrardan Sting ve Bo Dallas arasında Sting kolayca kazanacaktır bence Extreme Rules türündeki maçı. Dediğim gibi kazanıyor. Usolar ve Wyatt Family tekrardan karşı karşıya ama bu maçın bir özelliği var. Elimination Tag Team maçı. O yüzden ilgi çekici olabilir. Bakalım kim kazanacak şampiyonluğu? Wyatt Family yanlış hatırlamıyorsam kemerini korudu ya da tekrardan mı kazandı bilmiyorum. Cidden Tag Team şampiyonluğunu takip edemiyorum dostlar. Kusura bakmayın. Siz takip ettiyseniz yazarsınız yorumlara. Serinin bence artık bu son maçı Neville ve Randy Orton Tekrardan karşı karşıya. Aralarındaki skor bir birde, bakalım kim feud'u kazanacak hep birlikte bakalım. Neville kazanarak durumu iki bire getiriyor ve Randy Orton'a karşı büyük bir zafer kazanıyor ve ismini de bence çok yükseklere çıkardı. Neden bir United States şampiyonluğu için maça çıkmasın? Main Event'e geldiğimizde yine kardeşler karşı karşıya. mister Money in the Bank Seth Rollins maçtan önce, şovdan önce baktım tekrardan Money in the Bank durumuna, hala da Cash in Result yazıyor. Herhalde kullanmadı. Maçın galibi tekrardan Roman oluyor. Hell in a Cell'de kazanmıştı. Burada da kazanıyor. Sevgili dostlar, Royal Rumble'a hepiniz hoş geldiniz. Bu geceyle birlikte artık Road to WrestleMania dönemine girmiş bulunuyoruz. Haydi maçlara bir bakalım. İlk maçımız taze şampiyon Jack Swagger ve Sandow United States şampiyonluğu için karşılaşıyor. Bence Jack Swagger bu maçı rahatça kazanır. Şunu kime dediysem kazanamıyor. Sandow yeni şampiyon Jack Swagger kemerini daha ilk şovunda kaybediyor. İkinci maça geldiğimizde değişik bir maç. Daha önce görmediğimiz bir maç. Bu açıdan çok güzel. Wyatt Family şampiyonlar Ryback'e karşı. Ryback bakalım kemeri kazanıp yeni bir hava getirebilecekler mi divizyona? Ve dediğim gibi de oluyor. Ryback yeni şampiyon oluyor. Bu çok güzel. Umarım yeni bir hava divizyona hakim olur bundan sonra. Üçüncü maça geldiğimizde Santino ve Connor arasında, yani cidden şu Santino'yu roster'dan çıkarmayı bile düşünüyorum. Her şovda kendine yer buluyor adam. Çok anlamsız yani, görmediğimiz bir ton adam var. Santino sürekli burada. Cidden çıkarabilirim bu şovdan sonra roster'dan. Maçı da kaybetti zaten. Yenilen W W E'yi terk eder maçıydı bu sevgili dostlar. Santino'yu uğurluyoruz W W E'den bu şekilde. Dördüncü maça geldiğimizde Brie Bella ve A J Lee arasında A J Lee kemerini koruyabilecek mi bakalım? Brie Bella ise bakalım ikinci şansında kemeri kazanabilecek mi? Ve ikinci şansında Brie Bella kemeri kazanıyor. Yeni şampiyon Bella Twins'ten Brie Bella. Sıradaki maça geldiğimizde müthiş bir maç booklamış Universe Mode, helal olsun. Sami Zayn ve Triple H Iron Man maçta karşı karşıya geliyorlar. Sonucunu açıkçası en merak ettiğim maçlardan biri olabilir bu gecenin. Triple H yılların efsanesi, tabii ki de tecrübesiyle Sami Zayn'i alt ediyor Iron Man maçta. Yok artık, hayır yani cidden bu olamaz. Cody Rhodes iki bin on beşte hikayeyi bitirmeye gelmiş.
Ever since I could remember, everything inside of me.
Roman'a karşı şampiyonluk maçına çıkacak. Yani cidden sanki şu an iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçün simülasyonunu tersten yapıyoruz şu an, anlamadım. Cody Rhodes Tag Team divizyonunda olan biri bir anda dünya şampiyonluğunu oynuyor. Sonucunu cidden çok merak ediyorum. Cody Rhodes kazan-, kazanırsa bu WrestleMania kırkta Cody Rhodes'un Roman'ı yeneceği anlamına gelir sevgili dostlar. Bunu klip olarak alın ve WrestleMania kırkta Cody eğer Roman'la karşılaşır ve yenerse bunu yayın. Hayır, Roman dedi ki daha senin hikayeyi bitirmene çok var Cody, daha çok var dedi ve Roman Cody'yi yenmeyi başardı. Artık WrestleMania kırka Cody bu gidişle zaten WrestleMania kırkta tekrardan Roman ile maç yapacaksın gibi duruyor. iki bin on beş yılında Roman tekrardan Cody Rhodes'u önemli bir şovda yenmeyi başardı kemer için.
Şimdi main event'e geldiğimizde tabii ki de bir Royal Rumble maçı olacak ve kazanan kim olacak ve direkt Roman'a karşı şampiyonluk maçına çıkmaya hak kazanacak main event'te. Sonuca tıkladığımda Dean Ambrose kazanıyor. Bir başka kardeşi, Roman'ın bir başka kardeşi kazanıyor. Aha, C M Punk gidiyor. Connor C M Punk attı. Yok artık böyle bir şey. Son dörtlüye bak. İstesen yapamazsın şu son dörtlüyü. Hadi bir de Seth Rollins'le son ikiye kalalım. Tam hikaye güzel olsun yani. Aha, Seth Rollins gidiyor. Gitme Seth Rollins sakın. Victor sakın atma Seth Rollins. Bırak son ikiye kalalım. Bu arada Connor'ın da finisher var. Dikkatli olmam lazım. Yoksa baştan oynamak zorunda kalırım. Güzel bir neckbreaker. Bu arada Seth Rollins de kurtuldu. Hadi bakalım atabilecek miyim? Unutmuş muyum oynamayı? Evet unutmuşum. Basamadım tuşa. Hadi bir daha deneyelim bakalım. Aha, bu sefer yapıyorum galiba. Hadi. Gitti mi? Gitti. Ulan gitmedi be. Son anda tutundu. Bu sefer ama gidecek galiba Connor. Hadi. Hadi Ambrose. Hadi Ambrose. Bayağı boğazına sarıldık ve gitti mi? Güzel bir drop kick ve Connor elendi. Son üçlüye kalan ekibe bak. Güzel. Seth Rollins seni bekliyorum. Aha gitti attı. Seth Rollins de attı Victor. Çok iyi. Tam istediğim gibi oldu. İkili istesen kalamaz. Ve artık o meşhur ara sahnede girdi. Shield'ın eski üyeleri kozlarını paylaşacak. Bu arada çok tehlikeli köşedeyim. Ve finisher'ım var. Ama tabii ki de finisher'ımı ona atmak için kullanacağım. Güzel bir drop kick geldi. Lan beni atma köşeye artık yeter ya. Seth Rollins gidiyorsun galiba Seth Rollins. Seth gittin mi gittin artık. Gittin. Hoşça kal Seth. Başka zaman. Ve karşınızda kazanan Dean Ambrose sayın seyirciler. WrestleMania Main Event'inde bulunacak isim Dean Ambrose olacak ama acaba bulunacak mı? Onu hep birlikte göreceğiz WrestleMania'da. Bütün Universe Mode boyunca ortada gözükmeyen Dean Ambrose Royal Rumble'da maçı kazanan isim oluyor. Şu an cidden ortam çok garip bir hal almaya başladı. mister Money in the Bank şampiyonu Seth Rollins, Royal Rumble kazananı Dean Ambrose ve Dünya Ağır Siklet şampiyonu Roman. Önümüzdeki şovlarda neler olacak? Önümüzdeki şovlarda cidden ne olacak sevgili dostlar? Çok merak ediyorum. Hemen diğer şovlara da geçelim. Elimination Chamber'dayız. Artık WrestleMania son bir kaladayız. Ve açılış maçını tabii ki de Santino yapıyor. Geçen hafta, geçen ay onu kovmam gerekiyordu ama yalvardı kovma dedi. O yüzden ona son bir şans vermeye karar verdim. Bu arada Santino roster'dan tabii ki de çıkarmayı unuttuğum için tekrardan Santino karşımızda. Ama artık bu maçı da kaybederse cidden çıkaracağım. Ve Santino Titus O'Neil'e de yenilerek artık cidden kovulmaya hak etti. Unutmazsam, unutmazsam sevgili dostlar, zaten Santino'yu WrestleMania'nın açılış maçında görmediyseniz büyük ihtimal kovulmuştur. Roster'dan çıkaracağım Santino'yu. İkinci maça geldiğimizde şampiyonluklar ortada değil. İlginç bir maç. Kazanan Wyatt Family oldu. Bu arada hiç Bray Wyatt'ı göremedik ya. Cidden Wyatt Family'yi çok bol bol gördük de Bray Wyatt hiç yoktu. Sürekli Santino gördük. Yeni şampiyon Brie Bella kemerini Cameron'a karşı koruyacak ya da Cameron diyeyim ama ülke olan değil tabii ki de Cameron diyeyim ben. Yani Cameron, Cameron. İkisi de aynı şey sevgili dostlar.
Bakalım Cameron, Cameron diyeceğim, kemeri kazanabilecek mi? Yeni şampiyon Brie Bella kemerini savunuyor ve WrestleMania'ya kemerle gitmeyi garantiliyor bu şekilde. Sami Zayn ve Triple H feud'u da devam ediyor. Bu sefer Falls Count Anywhere maçta karşılaşacaklar. İlk maçı Triple H kazanmıştı, Iron Man maçı. Sami Zayn durumu bir bire getirebilecek mi? Hayır, getiremiyor.
Bakalım bu maçı kazanabilecekler mi? Hayır, kazanamıyorlar.
Triple H tekrardan maçın galibi. Az önce A-Spor spikeri gibi sunum yaptım bu arada. Triple H kazandı. United States şampiyonluk maçına geldiğimizde Damien Sandow ile Victor arasında Victor eski kemerini alabilecek mi bakalım? Hayır, alamıyor. Yeni şampiyon Damien Sandow kemerini başarılı bir şekilde korumuş. Altıncı maça geldiğimizde Main Event'ten bir önceki maçta Chris Jericho ve Undertaker karşı karşıya. Acaba Undertaker'ın WrestleMania'daki rakibi Chris Jericho mu olacak? Bu bize bir işaret olabilir. Bakalım bu maç nasıl sonuçlanıyor? Maçı simüle ettiğimizde Undertaker maçın kazananı. Main Event'e geldiğimizde sevgili dostlar, yani cidden şu maçın gerçekte olduğunu düşünebiliyor musunuz? Müthiş bir maç. Müthiş isimler ringde ve Elimination Chamber maçı, kafes maçı. Randy Orton, C M Punk, Roman, Cody Rhodes, Neville, yükselen Neville buralarda ve John Cena eski şampiyon da burada. Şansını deneyecek. Yani buradan bir Neville sürprizi çıkar mı bilmiyorum. Ama Roman'ın kemeri savunması, kemerini koruması çok zor bu maçta. Bir tane videom vardı bildiğiniz gibi, Tribal Chief Roman Elimination Chamber'a girerse ne olurdu diye, onu da izleyebilirsiniz. Buraya bir yere fotoğrafını koyarım. Lütfen gidin izleyin. W W E Roman'ı Elimination Chamber'a bu kafese sokmasa da biz hem iki K yirmi üçte hem iki K on beşte sokmuş oluyoruz. Bakalım Roman burada kafeste ne yapabilecek? Simülemi yaptığımda yani cidden böyle bir şey yok. İstesem yapamam. Neville yeni şampiyon oluyor ve WrestleMania'ya gidiyor. Dean Ambrose ile karşılaşacak. Roman kemerini kaybediyor. Cidden Neville'in yükselişi müthiş bir yükseliş. Kendisinden iki bin on beşte de böyle bir şey gelse müthiş olurdu. Zaten kemeri az kalsın kazanıyordu Seth Rollins'e karşı bildiğiniz gibi. Yani söylenecek hiçbir şey yok. Ben girip oynasam ya da ben ayarlasam bir şekilde yapamam. Neville'in şampiyonluk serüvenini açıkçası merak ediyorum. Sevgili dostlar, WrestleMania'ya son bir hafta kaldı ve ben de durdurdum simülasyonu. Şimdi burada Money in the Bank'e bakacağım. Ve sonuç yine hala da böyle cash in result yazıyor. Anlamadım ama yani bunu bilen varsa lütfen açıklasın. Açıkçası çok merak ediyorum nedenini. Kullansa güzel olurdu yani. Acayip bir yere gitmişti çünkü bütün Shield üyeleri kemer potasındaydı. Değişik şeyler izleyebilirdik. WrestleMania'ya hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Açılış maçını bir United States şampiyonluk maçı ile yapıyoruz. Şampiyon Damien Sandow Connor'a karşı. Maçı simüle ettiğimizde Damien Sandow maçı kazanmayı biliyor ve Universe modu şampiyon olarak sonlandırıyor. İkinci maça geldiğimizde yine bir şampiyonluk maçı. Ryback kemerlerini savunabilecek mi Wyatt Family'ye karşı bakalım. Ve kemerlerini başarılı bir şekilde savunuyorlar. Üçüncü maça geldiğimizde çok boş bir maç. Niye böyle bir maç var bilmiyorum ama ilk iki maç yine fena değildi ama bu maç çok gereksiz olmuş. Cody Rhodes, Darren Young, Titus O'Neil, The Miz arasında.
Kazanan Titus O'Neil ve The Miz'in takımı oluyor. Dördüncü maça geldiğimizde bir feud maçı, Mark Henry R V D arasında Extreme Rules maç. Yani ilginç bir maç ama WrestleMania maçı olur mu çok tartışmalı. Bakalım sonuç nasıl olacak? Mark Henry R V D'yi Extreme Rules maçında mağlup etmeyi başarıyor. Beşinci maça geldiğimizde Dean Ambrose Roman, Xavier Woods R-Truth maçı, bir de feud maçı bu maç. Yani Dean Ambrose, sen Royal Rumble'ı kazanmıştın. Demek oluyor ki burada da sevgili dostlar bu Royal Rumble'da Money in the Bank mantığı çok işlemiyor. Cidden bu üzücü bir durum. Ben hani orada result şeylerini falan görünce bir heyecanlanmıştım. Demek ki hani bunları koyduysalar demek ki cidden oyun hani çantayı Royal Rumble kazananını WrestleMania Main Event'ine koymayı akıl ediyordur diye düşünmüştüm ama maalesef etmiyormuş. Yani bilmiyorum, belki de ben eklemeliydim Dean Ambrose Main Event'e ama bu seferlik böyle olsun. Madem maça bakalım nasıl olacak. Bence The Shield kazanacaktır. Dediğim gibi The Shield kolay bir şekilde kazandı. Vay maça bak. WrestleMania yirmi dokuzun rövanş maçı C M Punk ve Undertaker arasında. Undertaker'ın WrestleMania rakibi Chris Jericho mu olacak derken C M Punk oldu. Bakalım ölü adamın WrestleMania rekorunu burada kırabilecek mi C M Punk? Maçı simüle ettiğimde maalesef C M Punk ikinci denemesine de başarısız oluyor ve Undertaker zaman kırılması yaşayarak WrestleMania otuzda serisini kaybetmiyor. Bu da bizi bambaşka bir W W E evrenine götürüyor açık söylemek gerekirse. Çünkü Undertaker'ın serisi kırılmamış oluyor. Belki de ileride Roman kıracaktır, bilemeyiz. Ve gecenin en büyük olayına, main event'e hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Yılın çaylağı şampiyon oldu Neville. Diğer köşede ise yılların efsanesi Triple H. Müthiş ilgi çekici bir maç. Çok merak ediyorum sonucunu. Açıkça söylemek gerekirse Neville'ın şampiyon olarak Universe modu bitirmesini çok isterim. Çünkü çok hak ederek geldi ve Elimination Chamber maçını kazandı. Ama tabii bir yandan da Triple H, kemer avcısı Triple H bu çaylağa geçit verecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi simülasyona tıklıyorum. Ve Triple H geceyi ayakta kapatan isim oluyor. WrestleMania Main Event'inde şampiyon olarak stadyumdan ayrılıyor. Neville için ise üzülmesine gerek yok. Bence müthiş bir Universe Mode geçirdi. Tabi burada kazansaydı daha da iyi olurdu ama yine de bence çaylak yılına göre müthiş işler başardı. Yeni dünya şampiyonu Triple H'i tebrik ediyorum. Bu şekilde Universe Mode'u bir başka iki bin on beşe dönüşü bitirmiş oluyoruz sevgili dostlar. Bu tür videolar gelmeye devam edecek. Gerek iki bin on yediden olsun, iki bin on dokuzdan, iki bin yirmiden olsun. Bu şekilde videolar çekmeye devam edeceğim. Çünkü ben çekerken çok eğleniyorum ve sizlerin de buna çok ilgisi olduğunu görüyorum. Çok eğlendiğinizi görüyorum. Güzel yorumlar atmıştınız, güzel destekler vermiştiniz. Yine desteklerinizi bekliyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu arada sevgili dostlar, videoyu bitirmeden önce kısa bir şey söylemek istiyorum. Aklımda iki K on beşin Showcase modunu oynayıp bitirmek var YouTube'da canlı yayında. Böyle bir canlı yayın yapsam izler misiniz? Hoşunuza gider mi? Nasıl olur? Yorumlarda belirtirseniz çok da sevinirim. Bu şekilde dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.